Selam canlarım, Kozmik Hikaye anlatıcınız burada. Kanalın sahibi İç Savaş videosuyla uğraştığı için bugün kanal bende ve sizlere Koca Thanos hakkında küçük bir hikaye anlatacağım. Ayrıca aranızdan birileri kayınbiraderim ve ben hakkında pek hoş olmayan şeyler söylemiş. Ayağınızı denk alın. Ha bu arada gitmeden benden bunu ekrana koymamı istedi. Oklar dikkat çekiyormuş. Öncesinde ayranımı içmeme izin verin lütfen. <laughs> Tamam, şimdi başlıyorum. Artık koca Thanos'un dünyaların yok edicisi olduğunu, kitleleri katleden bir deli manyağı olduğunu biliyorsunuz. Adamın acıya olan açlığı gerçekliğin ötesinde. Ama aynı zamanda zalimliğin büyüğüne küçüğüne de bakmıyor manyak. Zalim olması yeter. Hatta küçük zalimlikler bazen daha mutlu ediyor onu. Şu David'e baksanıza. Sadece 1 yaşında. İyi ki doğdun David. Seni seviyoruz.
Çok mutlu doğum günlerinin ilki David.
Ne oldu tatlım? Battaniyesi nereye gitti? Sadece 5 dakika önce elindeydi. Bilmiyorum ki. Evet, küçücük çocuğun battaniyesini almıştı deli. David 5 yaşına gelmişti. Anne lütfen doğum günü yapmayı bırakabilir miyiz artık? Eğer doğum günü yapmazsak canavar da gelmez. David, canavar falan yok tatlım. Babam birazdan pastanla gelir. Arkadaşlarınla eğlenmene bak. Aha, bu da neydi? Canavar. Canavar yaptı bunu işte. Aa! David böyle ağlamadı tabii ki. Seslendirmem biraz abartmış sanırım. David 16 yaşında. Ha?
İyi ki doğdun bebeğim. Seni görmek için sabırsızlanıyorum.
Ha?
Seni hala şaşırtıyorum ha David. Kız arkadaşın mı var?
Lütfen yeter artık. Neden bunu yapıyorsun? Kimseyi kendime inandıramıyorum.
Sessiz ol. Kanka, kızın sana geri dönmesinin imkanı yok. Ne kadar zalim bir erkek arkadaşsın sen öyle.
Ben yapmadım lütfen, <laughs> lütfen. Niye bunu yapıyorsun?
Bu yazdıkların da ne? Bitti, tamam mı? Bitti. Umarım ölürsün.
İyi ki doğdun.
David 21 yaşında. Manyak Thanos herkesin içkisine zehir katmış.
İçme onu. İyi ki doğdun.
David 25 yaşında.
Bu senin yüksek lisans okulunda öyle değil mi? İyi ki doğdun.
Zalim adam. David 27 yaşında. Bizimki peşini bırakmıyor.
Doğum günün kutlu olsun David.
Aa, beni kovdurdun mu?
Hayır, kötü şans.
Ne yaptın?
Kedin öldü.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum adamım. David 30 yaşında. Bana <laughs> söylemesi lazım artık. Neden yani durmayacak biliyorum ama en azından nedenini söylesin ya. Gece yarısını geçti. O doğum günümü kaçırdı. Thanos dünyanın koruyucularını, Avengers'ı alt etti. Büyük bir kargaşa söz konusu.
Doğum günümü kaçırdı. David'i daha önce hiç bu kadar mutlu görmemiştim dostlarım. David 31 yaşına gelmişti. Doğum günün kutlu olsun David. Barabarabaram, yeni yaşın kutlu.
Bugün benim de doğum günüm.
Hayır. Hayır.
Hayır tabii ya. Ay ay hayır, haklısın değil. Geçen sene kaçırdığım için çok üzgünüm David. Söz veriyorum bir daha kaçırmayacağım.
Lütfen. Niye bunu yapıyorsun? Niye?
Bu buluşmaları seviyorum. Benim için hayatta daha önemli bir şey yok. Anlıyorsun beni değil mi? Neyse, geçen seneyi telafi edeyim.
Evet, gerçekten de evinin etrafında kocaman bir hendek oluşturdu. Bunu yaptı. David 45 yaşında. Kocaman adam oldu artık.
David, doğum günün kutlu olsun ha. Bu da ne? Yapacak çok bir şeyin yok gibi.
Thanos, bana her sene eziyet ettin. 45 sene oldu. Gözünü seveyim. Söyle artık neden?
Haha.
Bak ama son zamanlarda düşünmeye başladım. Neden bu rezillikle yaşamaya devam ediyorum? Yani atlarım şuradan olur biter, öyle değil mi? Sen bir insanın ne kadar zorlayabileceğini merak ediyorsun. Evet, bütün sene ne yaptığını biliyorum. Süper kahramanları öldürüp gezegenleri işgal ediyorsun. Ki gayet iyi, tamam, ama her sene bana geliyorsun. Ben de sana şunu söyleyeceğim şimdi. Neden yaşamıma devam ediyorum ha? Ben ve sevdiklerime yaptığın onca şeyden sonra. Neden? Her gün uyanıyorum ve
Aa, hayır hayır David, umurumda değil. Seneye görüşürüz.
adamın borusunu patlatıp gitti ya. Tanrısal bir figürün yılda bir kez hayatınızı mahvetmek için ortaya çıkması fikri açıkçası her şeyden daha şeytani. Üzgünüm David, bazıları hayatında şanssız olabiliyor ama şanslı birisi var. Kanalın sahibi, sizin gibi abonelere sahip. Oldu o zaman, görüşmek üzere.